Yengeçler, hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir ex partner yapalım bakalım. Siz ne durumdasınız? Partneriniz ne durumda? Herhangi bir dönüş olabilir mi? Ortalama bir aylık süreye niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman süreci içerisinde bir ay sayabilirsiniz. Tabi senaryo size uygunsa bu açılımı dinleyin, devam edin dinlemeye. Soralım. Duygun nedir, düşüncen nedir? Bana karşı herhangi bir aksiyonun olur mu? Hakim olan enerji para dokuzlusu. Yani herkes işinde gücünde, kendi hayatının rutinine dalmış ama sanki birbirinizden de haber bekliyor gibisiniz. Bakalım neler söyleyebileceğim. Şimdi karşınızdaki insan size adım atmak için adeta fırsat kolluyor gibi. Duygusal birisi o da. En az sizin kadar. Ve diyor ki bana bir işaret göndersen bak neler oluyor. Ömrüm seni bekleyerek geçiyor. Bekliyor yani karşınızdaki kişi. Sizle onun arasında böyle deli bir telepatik bağ var. Siz akıştasınız ve sürekli dualardasınız. Dualarınızın açıkçası kabul olduğu görülüyor. Ama sanki biraz siz karşınızdaki insanın bir şekilde hani söylemlerinden ziyade aksiyonlarına bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki hani lafa gelince beni seviyorsun ama herhangi bir hareket, aksiyon görmüyorum senin beni sevdiğine dair. Ne yapmaya çalışıyorsun? Şimdi karşınızdaki insan özellikle ateş grubu Koç burcu olabilme ihtimali çok çok yüksek. Verdiği enerji, yani sizin kafanızda yarattığı enerji, otoriter, disiplinli, sabit fikirli, gururlu, zaman zaman kibre düştüğünü görürsünüz. Ve hep kendi istediği olsun peşinde. Küçük bir oğlan çocuğu gibi ya da kız çocuğu gibi diretebilir. Benim istediğim olacak diye. Hali hazırda böyle olunca da sizde de biraz böyle bir el kol bağlanması durumu söz konusu.
Ve hani diyorsunuz ki ben bu kadar despot, bu kadar e, kendi bildiğini dayatan biriyle olmalı mıyım, olmamalı mıyım? E, çok fazla ağız dalaşı gerçekleşmiş sizin aranızda. Ve karşınızdaki kişi size bir şeyler söylemiş. Yani belli bir sürecin içerisindeyseniz demiş ki işte şu kadar zaman bekle. İşlerim düzelecek ya da okulum bitecek. Şöyle olunca sana şöyle yapacağım. Yani sürekli bir vaat vermiş. Öyle olunca da sizin biraz ayarınız bozulmuş. Yani karşınızdaki insan sizinle bir gelecek planı yapıyor. Ve buna dair çalışmalar yapıyorken siz ona demiş olabilirsiniz ki neden benimle ilgilenmiyorsun? Beni sevmiyor musun? Zaman zaman eleştirmiş olabilirsiniz. O diyor ki bana güven, ben ne yapıyorsam, ne diyorsam bil ki ikimizin hayrınadır. Böyle e, sonsuz bir özgüven bekliyor kendisi cephesinden. Yani sizin cepheniz zaten dünden razı bu kişiyle yeniden barışmaya. Yani tartışmak istemiyorum deyip kendinizi ondan uzaklaştırdığınız gözüküyor. Belki aranızda bir yol mesafesi var. Belki okumaya gitti, belki çalışmaya gitti, belki siz keza aynı şekilde. Ama önümüzdeki günlerdeki aksiyonlarda şöyle baktığımda her ikiniz de birbirinize böyle kılıç enerjisiyle bakın, o sizi kılıç kraliçesi olarak görüyor. Siz onu kılıç kralı olarak görüyorsunuz. Çıkan enerjiye bakın. Yani burada hem karmik eş göstergesi var. Birbirinizin doğal eşi. Her iki tarafta soğuk, her iki tarafta ağzından çıkanın e, ayarının olmadığı ama bir o kadar da e, doğruyu ve haklıyı savunan. Hani diğer taraftan bakıldığında hakikaten karşınızdaki insana hayat yükü çok ağır geliyor. Hani zorluklar içerisinde belki maddi belki manevi bir şeylerle cebelleşiyor. Size söylememiş olduğu sorunları da olabilir. Böyle olunca da yeter demiş olabilir. Hani diğer taraftan da bakın iki, iki kartta da gelen enerji karşınızdaki insanın sizinle gerçekten bir gelecek istediği, size karşı herhangi bir art niyeti yok. E, ruhsal, duygusal, fiziksel bir sömürü ya da faydalanma niyeti yok. Hani öyle olunca da biraz plan, proje ve aksiyona ihtiyacı var. Her ikinizin hayrına. Bu kişinin üstüne çok gitmeyin. Hani barışmak istiyorsanız da bir nişan, bir işaret gönderirseniz karşı taraf, örnek veriyorum, engellidir, engelini kaldırırsınız. Palmiye ağacı geldi yine. Yani netice itibariyle bakıldığında değnek ası gelmiş. Yani bitti dediğinizin Yeniden başladığı. Yani ilahi bir kudret, yaratıcının eli sizin ilişkinize yeniden değecek. Cesaret de göstereceksiniz. Adım da atacaksınız. Birbiriniz için çabalayacaksınız da. Hani bitti dediğiniz, öldü dediğiniz duygular dahi canlanacak. Ve sizin ilişkinizin bundan sonraki dinamiği stabilite, güvenlik, sabit bir ilişki, sabit bir evlilik vesaire. Birbiriniz için ne istiyorsanız, ne düşünüyorsanız. Alın kabul edin canlarım ama karşınızdaki insan sizden bir işaret bekliyor ki size yeniden açılabilsin ya da sizin kalbinizin yumuşadığını hissetsin. Ve onu kayıtsız şartsız kabul ettiğinizi, onayladığınızı bilmesi için bu gerekli maalesef. Alın kabul edin canlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.